Human papilloma virüs bulaşan her yüz kadından iki üç tanesi maalesef kansere ilerlemektedir. Bu süreç aniden olmayıp yaklaşık on on beş yıllık bir süreci kapsamaktadır. Bu süreçte önümüze C I N bir, C I N iki, C I N üç gibi önümüze çok sayıda tıbbi terim çıkmakta ve bunlar maalesef kafa karışıklığına neden olmaktadır. Bu tıbbi terimler arasında C I N bir, C I N iki, C I N üç gibi doku tanıları, ASCUS, Low Grade S I L, High Grade S I L veya A S C H gibi Pap smear sonuçları bulunmaktadır. C I N bir, C I N iki, C I N üç doku tanılarıdır ve bizim kolposkopide aldığımız biyopside ya da LEEP materyalinde çıkardığımız rahim ağzının ayrıntılı olarak patoloji doktorlarınca incelenmesiyle konulmaktadır. C I N birde atipik hücreler epitelin bir bölü üç alt kısmında, C I N ikide bir bölü üç orta kısma kadar ilerlemiş ve C I N üçte hemen hemen epitelin tamamını doldurmuş oluyordu. C I N bir, C I N iki, C I N üç gibi rahim ağzı kanseri öncülü lezyon olan hastalarda atipik hücrelerin simir çubuğu üzerine dökülmesi ve bunu patoloji doktorlarının ayrıntılı incelemesi esasına dayanan pap smear sonucu high grade S I L gelen hastalarda mutlaka ileri inceleme yapmak gerekir. High grade S I L yüksek dereceli squamous intraepitelyal lezyon demektir. Bu hasta grubunda C I N iki, C I N üç ya da erken evre bir kanser gelme ihtimali oldukça yüksektir. High S I L'li hastalarda önümüze iki seçenek çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi hastaya kolposkopi yapmak, şüpheli alanlardan biyopsi almak, bir diğeri ise doğrudan LEEP işlemiyle rahim ağzının bir kısmını çıkarmak ve ayrıntılı patolojik değerlendirme yapmaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.